Herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Viagra'nın bulunmasına neden olan kaza. Viagra, ereksiyon problemi yaşayan elli beş yaş üzerindeki erkeklerin cinsel yaşamlarında devrim yaratan bir ilaç olarak piyasaya sürülmüş ancak ereksiyon problemi yaşamayan genç erkekler tarafından da yoğun olarak kullanılmaya başlanmıştır. Peki Viagra'nın eğlence amacı ile kullanılmasının zararı var mı? Viagra kaza ile geliştirildi. Viagra, P D E beş inhibitör sınıfından reçeteli bir ilaçtır. Aslında hipertansiyon hastalarının kan basıncını düşürmekte kullanılan bir antihipertansif olarak geliştirilmiştir. Gerçek hastalar üzerinde test edilmeye başlandıktan kısa bir süre sonra ilacın hastaların kan basıncını düşürmediği anlaşılır. Bunun üzerine test çalışmalarının durdurulmasına ve deneklerde kalan ilaçların onlardan geri alınmasına karar verilir. Ancak denekler ilaçları iade etmeyi kabul etmezler. Bunun nedeni araştırıldığında ilacın yan etkisi nedeniyle geri verilmek istenmediği anlaşılır. Ereksiyon sorununa çözüm olan Viagra'nın keşfine bu yan etki neden olmuştur. Viagra'nın eğlence amacıyla kullanılması zararlı mıdır? Viagra aslında elli beş yaş üzerinde ereksiyon sorunu yaşayan erkekler için üretilmiştir. Ancak ereksiyon bozukluğu olmayan on sekiz kırk beş yaş arasında erkekler tarafından da kullanılmaktadır. Üstelik piyasaya sürüldüğü bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin on yılları arasında on sekiz kırk beş yaş arasındaki erkekler tarafından kullanımı elli beş yaş üzeri erkeklerin üç katı olmuştur. Gereksiz kullanımların nedeni Viagra'nın cinsel gücü arttıran bir ilaç sanılmasıdır. Ereksiyon sorunu yaşamayan erkeklerde ne sağlamaz? Penis boyunu büyütmez, dayanıklılığı artırmaz, erken boşalma sorununu gidermez. Peki ne sağlar? Ereksiyon sonrası yeniden erekte olmak için gereken süreyi kısaltır. Daha az uyarıcı ile erekte olunmasına yardımcı olur. Olumsuz sonuçlar. Sık gözlenen yan etkileri baş ağrısı, taşikardi, burun tıkanıklığı, cilt döküntüleri, bulanık görme ve mide yanmasıdır. İlacı kullanan erkeklerin çoğunda bu semptomlardan biri ya da birkaçı görülür. Nadir gözlenen yan etkileri kan basıncının ölümcül derecede düşmesi, ağrılı ereksiyon ve kalıcı iktidarsızlık. Viagra kullanırken herhangi bir başka ilaç, alkol ya da uyuşturucu madde alınması doğru değildir. Bu kombinasyonların neden olduğu vakaları inceleyen birçok rapor yayınlanmıştır. Aslında uyuşturucu etkisi altındayken erekte olmamanın koruyucu bir etkisi vardır. Zihin bulanıkken Viagra sayesinde erekte olmak sonradan pişman olacak hatalara yol açabilir. Genç erkeklerin eğlence amacı ile Viagra kullanmasının en büyük zararı ise psikolojik bağımlılığa yol açma ihtimalidir. Sonuç olarak Viagra elli beş yaş üzerinde ereksiyon problemi olan erkekler tarafından doktor kontrolünde kullanılması gereken bir ilaçtır.